Türk Havacılık ve Uzay Sanayi A Ş yerli ve milli olarak geliştirdiği uçak ve helikopterlerle göz dolduruyor. Şimdi de Orman Genel Müdürlüğü için yangın söndürme faaliyetlerinde kullanılması için T dokuz yüz yirmi beş helikopterini geliştirdi. on ton kalkış kapasitesine sahip olan helikopter dört ton su taşıma özelliğine sahip. İlk uçuşunu iki bin yirmi altının ikinci yarısında yapacak olan helikopter, envanterden emekliye ayrılacak olan büyük ağır sınıfı helikopterlerinde yerini alacak. sekiz tane helikopterin teslimi için sözleşmesi de imzalandı. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi A Ş Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, Orman Genel Müdürlüğü için iki sene önce başlattığımız bir projemiz var. T dokuz yüz yirmi beş sekiz tane platform teslim etmek üzere sözleşmemizi imzalamış bulunuyoruz dedi.
Şimdi e, Orman Genel Müdürlüğü için iki sene önce başlattığımız bir projemiz var. E, T dokuz yüz yirmi beş, e, sekiz tane e, platform e, teslim etmek üzere sözleşmemiz imzalamış bulunuyoruz. E, şu anda gördüğünüz, maketini gördüğünüz helikopterin esasında birebir mock-up'ı da e, statik alanda sergileniyor. E, hem yangın söndürme ki dört tona e, su atabiliyor, hem de e, personel taşıma, kargo taşıma, arama kurtarma gibi genel maksat helikopterinin kullanacağı bütün alanlarda kullanılmak üzere e, aynı zamanda daha sonrası için iki bin otuz iki bin kırk bandında envanterde e, emekliye ayrılacak büyük ağır sınıf helikopterlerini yerine almak üzere çalışmalarımız devam ediyor. İlk uçuşunu inşallah iki bin yirmi altının ikinci yarısında yapacak.